Kızlar kuşları rahat bırakın. <laughs> Kuş çok mu var annem orada? Kaçmıyorlar da senden Simay. Suya girme, çamur burası.
Yırttım.
Heh.
Kuşun kanadını yırttım.
Bakayım. Aa, nasıl kopardın sen onu?
Evet, dedi kendi kanadını.
<laughs> Yerden mi buldun? Niye kuşun kanadını kopardım diyorsun?
Anneanne.
Anneciğim oradan su akıyor. Bahçeler sulanıyor. Ya parktaki çimler sulanıyor onunla. Dur bak dur, kuş öyle uçurulmaz bak, bekle. Bekle sen bekle, hayır bekle. Yap bakayım öyle. <laughs> Miray. Senden korkmuyorlar Miray. <laughs> Bak. <laughs>
Anne, bu sefer ben de yapayım.
Poşetle mi yapacaksın? Tut bekle, biriksinler bir dur. Dur biriksinler. Bir konsunlar yere. Git şimdi onların yanına yavaşça. Hızlı. Yap. Oo! <laughs> Aferin sana. Şimdi sıra Simay'da Miray, gel. Bir de ona biriksin kuşlar. Ver bakalım. Bekle gel. Gel buraya birikiyorlar. Gelin buraya. Dur bekle. Hayır hayır. Yapma şimdi, bekle. Gel Simay. Simay gel. Miray yapma sen. Ama Miray Simay'a yapmasına izin vermiyorsun kızım. Yap Simay. Hızlı. <laughs> Sesi de çıkmıyor ya. Yap Simay. Bağır bakayım bir. Pişt, yap. Yap bir daha. <laughs> Ver annem elindekini bana ver. Yorulma sen.
Oo, ben de yapacağım. Ver, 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 ver.
<laughs> Hayır tamam yeter. Kuşları yorma. <laughs>
Ya, lütfen.
Efendim?
Spor yapacağım.
<laughs> Başım döndü dur. <laughs> Miray yapma. Simay.
İlk lira.
Kaptırdık poşeti. <laughs>
Bak.
Hadi spor yap sen biraz.
Kuşlar bitti.
Ne o? Değişik bir kuş sesi geliyor.
Hayır, karga karga.
Karga mı? Hmm.
Maymun gitti.
Hadi.